Evet, bölge kavramını ele alıyoruz. Şimdi dünyanın belli kriterlere göre belli birimlere ayrılmasına biz bölge diyoruz. Tabii bölgeleri oluşturan bazı faktörler var. Şimdi bunlara girelim. Genel anlamda biz bölgeyi ikiye ayırıyoruz. Yani birincisi şöyle diyelim, şekilsel bölgeler. Birincisi şekilsel bölgeler. Bunlara biz formal bölgeler de diyoruz. Evet. Şekilsel ya da formal bölgeler. İkincisi de işlevsel, yani fonksiyonel bölgelerdir. Ona birazdan bakalım. Şimdi şekilsel bölgeleri anlamaya çalışalım. Bunlar somut verilere dayalı olarak oluşturulur. Yani en büyük özelliği somut verilermiş bunların. Yani dağlar, ovalar, platolar, bunlar somut verilerdir. Yani mesela nüfus verileri somut verilerdir. Bunlar, bu bölgeler kendi içerisinde şöyle bunu da ayıralım. Doğal şekilsel bölgeler, beşeri şekilsel bölgeler olarak ikiye ayrılabilir. Mesela doğal şekilsel bölgelerin içerisinde Himalaya dağlık bölgesi, Akdeniz iklimi bölgesi, işte Amazon orman bölgesi gibi doğal faktörlere dayalı özellikler var. Beşeri özelliklere göre ayrılan şekilsel bölgelerde ise mesela Avrupa Birliği bölgesi, İslam dini bölgesi, Güneydoğu Asya yoğun nüfus bölgesi, Çatalca Kocaeli sanayi bölgesi ya da işte Zonguldak maden bölgesi gibi beşeri unsurlara dayanır. Dayanır. Bu beşeri unsurlar hani nüfus ya da ekonomik veriler olabilir. Beşeri yani insani faaliyetlere dayalı olan bölgeler. Şimdi bu bölgeler, yani şekilsel bölgeler e, tabii bir takım özelliklere sahip. Örneğin doğal bölgeler çabuk değişmez. Yani bunların sınırları yavaş değişir. Örneğin bir iklim bölgesi, örneğin bir yer şekli bölgesi, örneğin plato bölgesi, dağlık bölge. Bunlar çok yavaş değişir. Yani bir dağlık bölgeyi siz birkaç yıl sonra düz bölge kapsamına alamazsınız. Buna insan ömrü yetmez zaten. Evet, değişim vardır onlarda da ama çok çok yavaştır. Bizim duyu organlarımızla bile hissedemeyeceğimiz derecede yavaştır. Ama beşeri bölgeler öyle değil. Örneğin Avrupa Birliği bölgesi, örneğin Güneydoğu Asya nüfus bölgesi, yoğun nüfus bölgesi. Bunlar değişebilir. Oradaki bir e, sosyokültürel bir olay, ekonomik bir olay ya da siyasi bir olay nedeniyle nüfus azalabilir, artabilir. Ya da e, Avrupa Birliği bölgesi işte yeni üyelerle genişleyebilir ya da tamamen yok olabilir. Yani bu böyle mümkün. E, bu, onun için biz beşeri bölgelere çabuk değişebilen e, bölgeler deriz.
Dolayısıyla sorulara da bu yansırsa işte bu farkı unutmayalım. Şekilsel bölgelerde demek ki somut verilere dayalı doğal ya da beşeri özellikler kullanılıyormuş. Peki ikinci kategoride ne vardı? İkinci kategori işlevsel bölgeler. İşlevsel bölgeler. Diğer adı, bu da karşımıza çıkar, fonksiyonel bölgeler. İşlevsel ya da fonksiyonel bölgeler. Daha çok günümüzün modern yönetimlerince aslında icat edilmiş bölgelerdir bunlar. Bir merkez etrafında gelişir bu. Yani burada bir merkez var. Bir merkez söz konusu. Ee, ve bunun etrafında etkileşim içinde olan yerleri kapsar. Yani bir etkileşim. Ee, evet, bunu yanlış da yazmayalım. Etkileşim diyoruz. Evet, neyse. Şimdi hem bir merkezin etrafında gelişiyor hem de etkileşimli oluyor. Bu merkezdeki e, alanlar birbiriyle etkileşim içerisinde oluyor. E, yani ilk aklıma gelen örneğin Türkiye'nin kalkınma bölgeleri. E, işte kalkınma ajansları var mesela. İşte Doğu Marmara Kalkınma Ajansı bunlardan biri. E, örneğin Sakarya, işte İzmit gibi işte il, e, birkaç ile bakıyor. Dolayısıyla burada bir merkez var ve bu merkeze hizmet veren bir kuruluş var. İşte onun bölgesine e, biz işlevsel bölge diyoruz. Bütün e, kalkınma ajansı bölgeleri bir işlevsel bölgedir örneğin. E, bu işlevsel bölgeleri yine e, iki alt kısma ayırabiliriz. İşlevsel e, yönetim, işlevsel yönetim ve işlevsel hizmet bölgeleri. Mesela işlevsel yönetim bölgelerine eyalet, yani Türkiye'de yok mesela ama Amerika'da var. Ee, yine e, Almanya gibi ülkelerde, yani bazı ülkelerde var bu ve bu bir işlevsel yönetim bölgesi örneğidir. E, Türkiye'de e, olanlar örneğin il, ilçe, büyükşehir, köy yönetim bölgeleri. Bunlar da işlevsel yönetim bölgesi oluyor. Yani Türkiye'de örneğin büyük şehirler bütün il sınırlarını kapsıyor. Bu bir işlevsel yönetim bölgesidir. E, bir ilçe sınırı, e, ondan sonra işte bir köy yönetim bölgesi yine işlevsel yönetim e, bölgesine örnektir. Peki işlevsel hizmet bölgeleri nasıl, nasıl oluyor? Bazı kaynaklarda bunlara işlevsel hizmet, işlevsel istatistik bölgeleri filan da deniyor. Örneğin Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'yi bölgelere ayırıyor. Yani istatistiklerin sağlıklı olarak alınması ve Türkiye'nin bölgesel olarak incelenmesi açısından. Dolayısıyla Türkiye'nin istatistik bölgeleri de bir e, işlevsel e, bölgedir. Yine meteoroloji, meteorolojik açıdan Türkiye bölgelere ayrılıyor ve bu şekilde e, meteorolojik gözlem sonuçları e, bu şekilde hatta haber bültenlerinden bölge bölge ilan ediliyor. E, yine e, karayolları bölgeleri var. Karayolları hizmet bölgeleri var. Bazen yollarda görürüz. İşte e, atıyorum e, yirmi beşinci e, işte karayolları yirmi beşinci e, şube sınırı gibi. E, bunun gibi tabelalar dikkatimizi çekmiştir. Bunlar karayolları hizmet bölgelerini, yani işlevsel bölgelerin sınırını oluşturur. E, yine orman yönetimi e, bir başka işlevsel e, yönetim şeklidir. Dolayısıyla her kurum Türkiye'yi farklı farklı kendine göre bölgelere ayırarak hizmetini o bölgeler dahilinde sunabilir. İşte bunlara e, her birinin birer merkezi ve e, illeri arasında etkileşiminin de bulunduğu bu bölgelere biz işlevsel bölgeler deriz. Peki bölge sınırları kesin hatlarla ayrılır mı? Şimdi e, genel olarak şunu söyleyelim. İklim ve bitki örtüsü gibi e, böyle doğal unsurlarla oluşturulan e, bölge sınırları az önce de söylemiştim. E, çabuk değişmez. Çok uzun zamanda değişir. Bir de bu konuda şöyle bir özellik var. Ondan da bahsedeyim. Şimdi bölge sınırları, bölge sınırları eğer siyasi sınırlarla oluşturulmuş ise, yani bölge sınırlarıyla mesela il sınırları birbiriyle çakışıyorsa o zaman kesin bir hatla bölge sınırı ayrılır. Örneğin, örneğin işte az önce ne söylemiştik? Türkiye'nin e, istatistik bölgeleri. Bu, bunun mesela belli bir e, çizgisel sınırı vardır ve o sınırın e, o sınırın kesin sınır, kesin hat olduğunu söyleyebiliriz. Ama Akdeniz iklim bölgesinin kesin bir sınırı yoktur. Akdeniz iklim bölgesi yavaş yavaş değişerek diğer iklim bölgesine doğru evrilir. Yani örneğin Antalya'dan, denizden Konya'ya doğru gidiyorsunuz. Konya karasal iklim bölgesi, Antalya Akdeniz iklim bölgesidir. Peki ikisi arasındaki sınır nerede? İkisi arasındaki sınır aslında net olarak yok. E, ikisi arasında bir geçiş bölgesi olur. Yumuşak bir geçiş olur ve o yumuşak geçişten sonra asıl bölgeye geçilir. Dolayısıyla e, bölge sınırları bazı bölgeler için kesin hatlarla oluşturulur. Mesela siyasi bölgelerin sınırı kesindir ama çoğu doğal bölgenin sınırı kesin değildir. Yani yumuşak bir geçişe sahiptir deriz. Ee, yine başta da belirttiğim gibi işte bölgeler zaman zaman ortadan kalkabilir.
Daha önce bulunan örneğin Sadabat Paktı gibi Türkiye'nin öncülük ettiği bir pakttır. Daha sonra artık ihtiyaç kalmadığından dolayı ya da bölgedeki siyasi gelişmelere bağlı olarak ortadan kalkmıştır. Yine Avrupa Birliği örneğini vermiştik. Avrupa Birliği gelişebilir, genişleyebilir, daralabilir. Yani örneğin İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılınca bir ülke eksilmiş oldu. Ama yeni ülkeler de katılabilir ya da kendini feshedebilir, ortadan kalkabilir. Bunlar da tabii ki bölgelerin değişebilirliğine örnektir.